Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ilk attığımız video Farming Simulator iki bin on beş G S Engine altı nokta sıfır nokta iki hatasıydı. Onları e, yapamayan arkadaşlar olmuş. Bugün e, sesli bir şekilde onu anlatacağım ve internet e, oyunun linkini de vereceğim. İsterseniz hemen geçelim. Aşağıda vereceğim linki buraya yapıştırıp Enter tıklıyorsunuz ve siteye geliyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> I S O dosyasıdır. I S O dosyasını nasıl çalıştıracağımızı göstereyim. Ee, bir tane şey var arkadaşlar. Onu hemen göstereyim. Daemon Tools Lite var. Daemon Tools Lite var. O uygulama olmadan çalıştıramazsınız I S O dosyasını. Onun linkini de aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz hemen geçelim. Ee, sonra aşağı doğru iniyoruz. Burada e, sistem gereksinimlerine bakarak oyun indirin. Sonra e, yani oyun kasmasın. Aşağıda aşağıdan direkt indirebilirsiniz diye şey var, yazı var. Onun altında hemen Farming Simulator on beş Codex Torrent oyun bla bla. Alternatif iki hızlı download'ın üstündeki şeye tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve indiriyor şu an. Gördüğünüz üzere indir. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. İnen şeye. Bizi uTorrent'a atıyor. Ee, e, bununla indirmeniz için de bir program da lazım. uTorrent ya da BitTorrent. Gözleri burada Daemon Tools Lite olduğu için bende o simge çıktı. Eğer size yüklü olmasaydı çıkmazdı. Tamam deyip indiriyorsunuz. Ben indirdiğim için sizi bek bekletmeden onu bulayım. Evet, Farming Simulator iki bin on beş Codex. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Codex Farming Simulator iki bin on beş, buna da tıklıyoruz. Aç diyoruz arkadaşlar. Sonra bu benim zaten bağlı. Bir dakika. Bunu ben yüklemiştim ya. O yüzden burada var o. Gönderi böyle bir yer gelecek. Evet deyin. Şu an bayağı bir ses geldi. Buradan check folder diye istediğiniz yeri seçip install deyip kuruyor arkadaşlar. Her şey sonra ee, açılmayacaktır bu oyun. Nasıl açılmayacaktır? Bunun crack yani kodeksi var. Onu nasıl yapacaksınız? Ee, buraya gelen şeye sağ tıklıyorsunuz arkadaşlar. Aç diyorsunuz. Ve e, dosyanın şeyin C D'nin içine açıyor ve codex diye bir klasör var. Buna giriyoruz. İçindeki iki tane klasörü Farming Simulator iki bin on beş oyunumuzun klasörünü sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyoruz. Ve dosya konumunun içine iki tane klasörü kopyala yapıştır ya da sürükleyip buraya atıyorsunuz kopyalama yeri. E, buraya hedefteki, hedefteki dosyaları değiştiriyorsunuz. Sonra bu böyle. Eğer hata alıyorsanız arkadaşlar, ee, tire common redis almazsınız da yine göstereyim. Buradan direkt site kurun.
Bunu aşağıda direkt sit vardır. Bunu kurun. Ben hata almadım, o yüzden e, gerek yok. Sonra e, altmış dört bit ise altmış dört biti kurun. Şöyle şeyden bakın, e, bu bilgisayarı sağ tıklayıp özellikler deyin. Burada zaten altmış dört bit diyor. Onu kurun arkadaşlar. altmış dört bitin ya otuz iki bit ise seksen altı bitin içine girin. Onu kurun. Şimdi oyunun içine girdim. Şimdi çık abi. Evet, onu şey yapın. Ee, benim verdiğim <laughs> kurduğum Codex e, dosyası iyi olmadığı için bu sefer yenilik verdim arkadaşlar. Buradan indirdiğinizde hiçbir sorun karşılaşmayacaksınız. En son karşılaşırsanız yorumda belirtin. Şimdi isterseniz oyunu deneyelim. Evet arkadaşlar, e, videoyu orada kestim. Şu an oyundayız. Farming Simulator iki bin on beş İngilizcedir. E, bunu Türkçe yapmayı da göstereceğim. Kariyere tıklıyoruz arkadaşlar. Burada e, start benim açtığım bir tane vardı. Şu an görüyoruz. Gördüğünüz üzere. Lütfen bekleyin diyor. <clears throat> Burada şimdi e, başlat diyecek. Bu olur arkadaşlar. Start dedi, tıklayın. Gördüğünüz üzere oyundasınız. Hiçbir atma sorunu falan yok. Hiçbir atma sorunu falan yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her türlü işi yapabiliyorsunuz. Ben zaten biraz oynadım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like, beğendiyseniz videoyu kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.